67'de Tadic bir faul bekliyor. Sonraki pozisyonumuza geçtik. Orta alanda
Şimdi bekliyor. Bunu komple oynatacağız.
Prip yerde kaldı. Sonra penaltı bekledi. Guilherme'nin ortasında arka direkte Danimarkalıydı değil mi? Prip yerde kaldı ama öncesinde Tadic'in beklediği bir faul var. Nasıl yorumluyorsunuz olayı?
Önce penaltı pozisyonu değerlendirelim.
Hı.
Sonra da bunu değerlendirelim.
Sonra geriye dönüp peki.
EPP var mı yok mu?
Okey.
Şimdi bak, bu pozisyondan sonra bir de kale arkası geliyor bunun.
Bu biraz önce sizin tanımladığınız gibi geldi bana hocam.
Şimdi tam dur. Biraz daha gel. Bak. Gel gel gel. Dur. Şimdi hocam bak bir dakika tamam. Şimdi futbolcuları görüyor musun hocam?
Evet, çok.
Kostic'in sağ kolu şu şekilde bak.